Arkadaşlar. Ne güzel, ben zamanında birinciydim. Ama ondan sonra yaptım yaptım.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. İlk gol geldi.
Ya.
Üstten gol peşinde. Bunu da kurtardı.
Girecek.
Alta doğru vurdu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Havadan vurdu.
Yok, hemen ben onu.
Harika kurtardı.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu sizde bende kasıyor ama sizde kasıyor mu bilmiyorum.
Oyuncu küçük kale kullandı. Küçük kale golünü attı.
Ya bende çok kasıyor.
Sıradan golü var.
Her neyse bir şey soracağım. O3 abone. 46 aboneyken 43 olmamı sağlayan O3 abone.
İyi vurursa gol olur.
Bir şey soracağım. Siz niye çıktınız?
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Merak ediyorum. Neden çıktınız?
Ters yön özel gücü basıldı.
Ha, tamam, ben bunu çok iyi. Gel. Gel.
45 saniyeyi doldurdu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Kazanamaz.
Mükemmel bir gol. Golü üstün arıyor.
Ne haber nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Yok böyle bir gol.
Discord'umuza geldiniz mi? Gelmediyseniz CS 1.9 nasıl indirilir videoma gelin.
Bomba.
Oradan indirirsiniz.
Bakalım süper bir gol.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu rakibim oynamayı bilmiyor.
Güzel şut. Gol, gol, top filelerde.
Benim telefonum... Ha, interneti kötüymüş. <laughs> Tamam, benim de internetim burada iyi bir tek. <laughs> Yani evde olsa şeydi. Başka bir yerde olsam normal attığım videolardan hiç gelmeyecek.
Yerden bir şut. Golü engelledi.
Neredeyse. Belki bugün gelirdi bir tane.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fileleri havalandırdı.
Ha ne ha.
Üstten gol peşinde.
Ha ben ne diyordum? Ben bu oyunu silmeden önce birinci olabilirdim.
Rakibini şaşırtmak için kafasında gol geldi.
Ya ligde.
Gol geldi. Güzel şut.
Neden sildim diye soruyorsunuz.
Şimdi gol kafayla attı.
Oyunu sevmiyorum.
Gol kafayla.
Normalde sevmiyordum.
Şapka çıkar.
Ondan sonra oynamak istedim. Bugün.
Maçta son anlar.
Ya bu nasıl yedi bu arada?
İyi vurursa gol olur.
Çok klasik bir taktik.
90 saniye sona erdi.
Oyuncu kendi tarafına çekip saldırma.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Evet, aslında bu oyun çok sıkıcı.
Sevocan 12 12 03.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Hangisi beni falan?
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Maç golle başladı.
Zorlu demişti değil mi? Pek zorlu olmayacak sanki.
Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu.
Ben de hem kasıyor hem de rakibimin interneti kötü.
Mükemmel bir gol. Gol, gol, gol!
Bu yüzden kaybediyor demek. Bu arada sesim çok iyi gelmiyor herhalde.
Havalandırdı. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Mükemmel bir gol.
Ben de o sırada kaybettiğim kulaklığımı arayayım.
Çok zevkli bir maç oluyor.
Sen kaybetmedim ki, hemen burada duruyor.
Farkı kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Tamam, ben de hazır kulaklığımı bulmuşken kulaklığımı takayım. Evet. Kazandım. Yine.
Alttan gol amaçlıyor. Ağları deldi.
<laughs> Heh, taktım geldim.
Yerden gol peşinde. Gol!
Az önce verdik ya golü.
Mükemmel bir gol.
O üzdü. Nasıl doldu ya?
Şansını
Hayır, hayır, hayır.
Şanssız direkten sekiyor.
Ya o kadar <laughs> neyse. Evet.
Yerden gol arıyor. Topu havada tuttu. Oyuncuların hala kullandıkları teessüf top ağlarla buluştu. Havadan vurdu.
Evde kal, güvende kal.
Maça geri döndü.
Vay canına. <laughs> Ya ben niye serbest bıraktım ya?
Havadan vuruş. Farkı açmaya devam ediyor.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ya hani ben salıyorum herhalde şunu.
Dolu bir vuruş.
Anlamadım.
Gol, gol, gol.
0-0'dan başlasak bu itibardan.
Her şeyi kullanıyor. Her şeyi.
Ben her türlü alırım.
Maçlar yavaş yavaş sonuna yaklaşıyor. İki tarafta kazanmak için mücadele.
Hah, 7. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu orada? Bir şey diyeceğim, orada ne oldu?
Süper güçler son saniyelerde
Kendi kalesine atıyor zavallı.
başladı. Gol mü?
Gol. Değil, değil, değil.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Şimdi 10 saniye.
Gol. Gol.
Kafayla şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Maç bitmek üzere.
Hayır, gol, gol. Nasıl? Hakem. Hakem, beni yedin hakem.
Ve seyir zevki
Evet. Bugün nedense oynayamadım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.